Aydın'ın Nazilli ilçesinde geçtiğimiz aylarda evinde çıkan yangında eşi ve iki çocuğunun hayatını kaybettiği itfaiye eri gözaltına alındı. Yangın Yeşil Mahalle üç yüz yetmiş ikinci sokakta bulunan bir apartmanın ikinci katında on sekiz Mart günü sabah erken saatlerde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Nazilli İtfaiye Amirliği'nde görev yapan Turgay Gezgin'e ait evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Nazilli İtfaiye Amirliği'nde mesai arkadaşlarıyla birlikte sahur yapan Gezgin evine gitmek için iş yerinden ayrıldığı sırada yüz on iki acil çağrı merkezine gelen ihbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangının itfaiye personeli Turgay Gezgin'in evinde olduğunu belirledi. Yangında Gezgin'in eşi Fatma Gezgin, çocukları Toprak Gezgin ve Deniz Gezgin hayatını kaybetti. Olayın ardından Nazilli Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında itfaiye eri Turgay Gezgin gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Bizim sadece bodrum var arkada.
Ha. O mutfakta nereden çıkıyor?
Yaptırdı, yeni yaptırdı.